Evimde Hobi'den herkese merhaba. Evimde Hobi Atölye'ye hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere bu gördüğünüz fiskosu yenileyeceğiz. Ama şöyle bir değişiklik yapıp diğer videolarımızda olmayan resin art epoksi ürünümüzle bir çalışma yapmak istedik. Bu annemin fiskosu. Benden rica etti. Ben de birazcık beklemesini rica ettim ve sizler için epoksi videosu çekerek hem sizlere bir video hem de anneme yeni bir sehpa hediye etmek istedim. Eskiyi alıp yenileyerek, biliyorsunuz atmıyoruz, yeniliyoruz. Şimdi bu videomuzda daha önce e, atölyemizin workshop masasını epoksi ürünle mermer dokusu çalışmıştık. Reels videosuyla da atölye Instagram sayfamızda, Evimde Hobi Atölye sayfamızda paylaşmıştık. Sizler de çok beğenmiştiniz ve detaylı videosunu istemiştiniz. Ben de sizlere bu fiskosun üzerinde göstermek istedim. Fiskosuma resin art dökmeden önce önce bir iskeletini boyayacağım, hazırlayacağım, renklendireceğim. Daha sonra da epoksiyi birlikte dökeceğiz. Fiskosun bacaklarında kullanacağım boyaları söyleyeyim size. Very Chalky küf yeşili, Very Chalky Fresco ve Hybrid Multisurface pudra pembe. Bu renkleri birbirine uyumlu gördüm. Daha doğrusu annem bu tonları beğendiği için bunları seçtim. Bunlarla birlikte burayı şimdi yenileyeceğim. Evet, başlıyoruz. Burada daha rahat boyama yapabilirim. Daha sonra tersini çevirip yerde de rezini dökeceğim. Yükselti benim için iyi. Şöyle bir önlüğümü giyineyim. Şuraya da bir reklam geçelim. Evimde Hobi Atölye. Atölyemizde de çok güzel e, sizleri ağırlıyoruz. Çok kişi kayıt yaptırdı. Sizler de kayıt yaptırıp derslerimize katılmak için Evimde Hobi Atölye sayfamıza yazabilirsiniz. Birlikte keyifle bu teknikleri, bütün püf noktaları çalışıp öğrenebiliriz. Şimdi Very Chalky'nin matlığını seviyorum. E, hibriti de yine dönüşümde kullandığımız boyalardan, Very Chalky'de, hibritte, mobilyalar üzerinde kullanılabilen boyalar. Bunları diğer videolarımızda detaylarını, farklılıklarını alabilirsiniz. Bunlarla ilgili çok video çektik. Çok kısa geçmem gerekirse Hybrid Multisurface tüm yüzeylerin boyası, Very Chalky sadece mobilyalar üzerinde kullanabileceğiniz bir boya, Very Chalky mat boya, Hybrid Multisurface yarı mat bir boya. Bunları birbiriyle karıştırmıyorsunuz ama renklerini beğendiğinizde bu kısımda hibrit, şu kısımda chalky de yapabilirsiniz. Ben şu an böyle farklı bir kombin oluşturmak istedim. Başlıyorum.
Fresko rengime geçiyorum. Şimdi de Hybrid Multi-Surface pudra pembeye geçiyorum. İstiyorsanız bunda da Very Chalky pudra pembe seçebilirsiniz ama benim için fark etmiyor. Ayrı kısım boyayacağım için bu hibrit olabilir. Burada bu bulaşan yerlerde degrade görüntüler oluşuyor. Zaten iki kat boyayacağım için her rengi. Şu an problem değil. Hepsi komple kuruduktan sonra ikinci katta daha temiz buraları düzelteceğim. Üst katımıza da beyaz boyayalım. Üst kata resin art dökeceğim için bu beyaz boyamamın sebebi biraz böyle beyaz hafif pudra pembelerle karıştırıp tam mermer değil, araya bir tık pembe karıştırmayı düşünüyorum ama dökerken tekrar bir düşünürüz. Yine de ben renklerimi doğru yansıtsın diye beyaza boyayacağım. Ben ipek uçlu fırçalarla boyamayı tercih ettim. Küçük detaylar olduğu için geniş yüzeylerde istiyorsanız rulo fırça da kullanabilirsiniz. Benim için fırça yeterli. Boya ıslakken istediğim yönlerde boyuyorsam bile sonrasında hep tek yöne çekerek fırça izlerimden de kurtulacağım. Hızlıca düzeltmek istersen fırça izlerini her zamanki gibi kes kullan süngerle durumu toparlayabiliriz. Bir kes kullan sünger rica edeyim. Şimdi ilk kat boyama bu şekilde benim için yeterli. Bir kahve molası verip bunların kendi halinde kurumasını bekleyeceğim. Daha sonra da aynı renkleri ikinci kat geçeceğiz ve resin art kısmına başlayacağız.
Evet, ilk katların kuruması sağlandı. Kendi halinde bekledik. Dilerseniz biraz hızlandırmak adına soğuk uzaktan fön sizlere tutmanızı söylüyoruz. Ama kendi halinde kurumaya bırakmanız her zaman daha iyi bu tarz objelerde. Zaten dönüşüm çalışmalarında her zaman katlar arası bekleme sürelerine uymanızı tavsiye ediyoruz. Mobilyalarda katlar arası bekleme süresi bir gündür. Bu bizim için küçük bir obje. Ee, kurumasını kendi halinde beklememiz bizim için yeterli. Çünkü üzerine biz resin artla epoksi dökeceğiz. Buralarda zaten kendi halinde kurumayı sağlamış olacak. Evet, alt iskeletin ikinci katı da tamam. Minik kısımlara da birazdan sıvı varak gireceğim. Burasının önce kuruması lazım. Şimdi üste geçiyorum. Üstün ikinci kat beyazını atıp şu detayı ince fırçayla rötuşlayacağım ve ikinci katını atacağım. Ben fırça seçimimi objemin büyüklüğüne göre yapıyorum. Tabii ki sizler de böyle yaparsanız daha rahat boyama gerçekleştirirsiniz. E, atölye fırçaları, burası atölye olduğu için kirli fırçalar üzerinden anlatım yapmak zorunda kaldım ama e, ipek uçlu fırçaları tercih ediyorum. Bunların boyları mevcut. Bir buçuk daha büyük, bir numara daha küçük. One stroke fırçalarımız var, daha detaylı yerlere girmeniz adına. Fırça seçimlerinizi bu şekilde yapabilirsiniz. Daha büyük yüzeylerde, daha büyük dönüşümlerde rulo fırçalarımızı tercih edebilirsiniz. Her videomuzda zaten bu detayları geçiyoruz. Vitrin videomuzda eskitme top fırçalarından da bahsetmiştik. Diğer videolarımızda izlerseniz daha çok bilgiye sahip olursunuz. Şimdi beyaz kısma geçiyorum. İkinci katta daha özenli bir boyama gerçekleşiyor gördüğünüz gibi. İlk kat katlardaki fırça izleri konusunda çok önemli değil. Aslında o fırça izlerinin iyi olması iyi bir şey. Boyayı kalın sürmüyorsunuz anlamına gelir. Boyayı kalın sürerseniz yüzeyde rahat tutunmaz. İkinci katta ve üçüncü katta artık o hem fırça izleri kapanır hem de yüzey tamamen istediğimiz o homojen opak görüntüye ulaşır. Şu an ikinci katta gördüğünüz gibi tek yönde boyamayla hem fırça izlerimi kapatıyorum hem de yüzeyim tamamen beyazlaşıyor. Beyazımın ikinci katı da bitti. Şimdi son boyayacağım kısım şu kenardaki yeşil detay. Orada gayet güzel, özenli bir şekilde şöyle boyamamı gerçekleştireceğim ve kurumaya bırakacağım. Kuruma sonrası da resin art dökeceğiz.
Evet, gördüğünüz gibi bu fırça sayesinde şöyle silme, pırıl pırıl bir renklendirme çalışmamızı tamamladık. Şimdi tekrar kendi halinde kurumaya bırakıyorum. Kuruma sonrası sıvı varakla burayı güzelleştirip resin art epoksiye geçiyoruz. Şimdi epoksiye geçmeden önce iki komponentli sıvı varak ürünümüzle şuralara biraz ışıltı katacağım. Bir tozumuz var. Bir de bunun sıvısı var. İkisini ayrı bir kapta, bizim daha önceden biten sıvı kabımızda ben hazırlıyorum genelde. Biraz sıvısından hemen kapağını kapatıyorum çünkü uçuyor, solventli bir ürün. Bunu e, vernik yapmadan önce kullanmayın. Ben şimdi e, vernik yapmadım ama oralara vernik atmadan uygulama yapacağım. Vernik gelirse de tekrar tazeleyeceğim varak ürünümü. Şu an vernik atamayacağım için, boya daha çok taze olduğu için ben bu işlemi de göstermek istedim size. Sıvının içerisine de biraz toz atıyorum. Daha sonra bunu karıştırıyorum. Kıvam zaten varak rengine ulaşınca kendini belli ediyor. Varak uygulaması yaparken, sıvı varak uygulaması yaparken yeni bir fırçayı kullanmayın diye bir tavsiyede bulunmak istiyorum. Çünkü bu solventli bir ürün olduğu için fırçanızı yiyor ve daha sonra bu fırçayı başka bir boyada kullanamıyorsunuz. Bunun içerisine soktuğunuz fırçayı bir kenarda tutun. Sonra yine bunun solventi çözüyor. Tekrar sıvı varakta kullanabilirsiniz. Yine benim varakta kullandığım daha ince fırçalardan aldım. Şöyle biraz sıvısıyla yumuşatıyorum. Şöyle ince bir şekilde buralara gireceğim, varak yapacağım. Evet, şimdi sıra geldi bu videonun starı özel epoksi şeffaf kit resin art setimiz. Bu setin içerisinden iki tane tüp çıkıyor. Biri A, biri de B. İkisini eşit miktarda karıştırıp istediğimiz yüzeye dökerek, ister şeffaf ister renklendirerek yüzeyde istediğimiz efektleri oluşturabiliyoruz. Bu ürünün özelliği solvent bazlı olması, su bazlı bir ürün değildir.
Döktüğünüzde yüzeylerde şeffaf cam gibi bir etki oluşturur. İçerisine istediğiniz akrilik boyalardan katıp renkli bir şekilde yüzey oluşturabileceğiniz gibi tuvaller üzerinde yaptığınız çalışmalara da fırçayla sürerek şeffaf, parlak bir görüntü oluşturabilirsiniz. Esnek bir ürün olduğu için tuval üzerinde çatlama yapmaz. Bu ürünü hazırlamak için ihtiyacımız olan öncelikli resin art kit. Daha sonra şeffaf bardaklar, karıştırma çubuğu, döktüğümüz yüzeyde efekt oluşturabilmek için bir adet fön makinesi ve en önemlisi döktüğümüz yüzeyde hava kabarcıkları oluşmaması için şöyle pürmüz çakmak. Bu çakmak diğer normal çakmaklardan daha havalı, üfleyen bir çakmak olduğu için bu çakmak dışında bir çakmak kullanmıyoruz. Tekerleme gibi oldu. Bunun yanı sıra size söyleyebileceğim bir diğer önemli detay ise e, epoksi solventli bir ürün olduğu için, solvent bazlı bir ürün olduğu için su bazlı değildir. Elinize vesaire bulaştığında yapışma yapabilir. Alkollü bir mendille temizlemeniz gerekir. En önemlisi döktüğünüz yüzeylerden hemen almazsanız kuruduğunda oradan tekrar geriye alamazsınız. O yüzden şöyle bizim yaptığımız gibi bir örtü etrafında çalışmanızı öneriyorum. Ve dökeceğiniz yüzeyde taşmalar olmaması için şöyle benim yaptığım gibi kağıt bantla isterseniz önlem alabilirsiniz. Akma yaparsa en azından mobilyanızın kenarlarını korumuş olursunuz. Bir diğer önemli noktada kıyafetlere bulaştığında kesinlikle çıkmıyor. Kıyafetlerinize de dikkat etmeniz adına bu çalışmayı yaparken buna uygun bir önlük kıyafet seçerseniz eğer epoksiyi yüzeyden temizleyemeyeceğiniz için sizin için üzücü olur. Şimdi dökmek için iki adet şeffaf bardak aldım. Şeffaf olmasının sebebi eşit miktarda dökeceğim için, A ve B komponentini eşit miktarda dökeceğim için görmem gerekiyor ne kadar miktarda ikisini de eşit döktüm mü diye. Şeffaf olması önemli. Bir de karıştırma çubuğu alıyorum. Bununla döktükten sonra ikisini bir kapta birleştiriyorum. Birleştirdikten sonra da renkli çalışacaksam eğer bardakların içerisine önceden renklerimi sıkıyorum. Birine siyah, birine pudra pembe, birine de beyaz döktüm. E, boyanın miktarı hazırladığınız rezine göre çok önemli. Yani bir bardak dolusu resin art hazırladıysanız içerisine bir çay kaşığı ya da maksimum bir tatlı kaşığı kadar boya katabilirsiniz. Eğer ölçünün yarısı kadar boya katmaya kalkarsanız anında etkileşime girer ve balçık haline gelir. Dökemezsiniz yüzeye. Akışkanlığını ve boyanın rezin artın yapısını bozmamak için boya miktarı önemli. Bunu göz kararı sizin ayarlamanız gerekiyor. Net bir ölçüsü yok ama dökeceğiniz miktara göre verdiğim tutar, yani bir çay kaşığı ya da tatlı kaşığı sizin için yeterli.
Çubuğunuzu da batırıp öyle de alabilirsiniz. Eğer transparan bir renklendirme sağlamak istiyorsanız mesela beyazdan çok az dökün. Sadece şeffaf rezin kitinizi birazcık e, transparan bir beyaz yapmış olursunuz. Opak bir görüntü almak istiyorsanız daha e, tatlı kaşığı kadar dökmeniz opak bir görüntü sağlar sizin için. Buraya renklerimi koydum. Şimdi dökmeden önce eğer rafta e, don yaptıysa, yani bu rezinler rafta durduğunda biraz bulundukları oda sıcaklığına göre durdukları yerde ağırlaşabiliyorlar. Dökmeden önce önlem olarak biraz fön makinesiyle ısıtmanızda fayda var. Ben dökmeden önce biraz fön tutacağım. Daha sonrasında A ve B'yi ayrı bardaklarda eşit miktarda paylaştıracağım. Şimdi biraz tüpteyken ısıttım. Biraz da ayrı ayrı bardaklara döktüğümde fön tutacağım. Ne olur ne olmaz önlemimi almak istiyorum. Hazırlığımı ayrı bardaklarda yapıyorum. İkisini aynı bardakta buluşturduğum zaman ürün etkileşime giriyor ve artık donma aşamasına geçmiş oluyor. O yüzden bardakları buluşturduktan sonra hızlı hareket etmemde fayda var. Siz evde yapıyorken yardım olarak bir arkadaşınızı yanınıza davet edebilirsiniz. Çalışmada birbirinize destek olmanız önemli. Tek başına yapıyorken biraz zorlayıcı olabilir büyük yüzeyler. Bu arada epoksi ürünümüzü özel silikon kalıpları mevcut. Silikon kalıplara da dökerek uygulama yapabilirsiniz. Ben size bunu bardaklara döktükten sonra birkaç yapılmış örnek de göstermek istiyorum. Şimdi şunu dökeyim. Büyük bir bardak hazırlayacağım için bu bardağın yarısı kadar döktüm. Şimdi epoksinin A ve B komponentini iki ayrı bardakta eşit miktarda döktüm. Bunlar böyle ayrı ayrı iken bekleyebilirler. Herhangi bir sıkıntı olmaz. Ama birleştirirseniz artık bekleme ve konuşma süremiz yok. O yüzden birleştirmeden önce ben size örneklerimi de göstermek istiyorum. Daha önceden dökülmüş bir plaka üzerinde resin art örneği, farklı renkler bir arada dalgalandırarak fön makinesinin e, o ısısından ve üflediği etkiden yararlanarak oluşturduğumuz bir epoksi görünümü. Fazlasıyla parlak ve pürüzsüz. Bu bir örnek. Yine başka renklerle oluşturduğumuz başka bir epoksi örneğimiz.
Daha soft sevenler için yine farklı renklerle oluşturduğumuz son derece şeffaf, güzel, parlak bir yüzey yine. Bunları sehpalarda, başka mobilyalarda ya da duvarınızda tablo olarak kullanabilirsiniz. Ve e, videonun başında bahsettiğim masamıza döktüğümüz tarzda mermer görünümü sağladığımız bir epoksi ve bu da tuvalin üzerine dökülmüş bir epoksi. Gördüğünüz gibi tuval kumaşı kanvas, esnek bir kumaş. Üzerinde de herhangi bir şekilde e, epoksi dediğim gibi esnek bir ürün olduğu için çatlama yapmadan gayet güzel bir şekilde görüntümüzü sağladı. Bu örneklerin dışında sizlere silikon kalıp da göstermek istiyorum. Resin Art'ın silikon kalıpları Resin Art'a özel oluyor. Yani kalıptan çıkardığınızda Resin Art'ın parlaklığını bozmayan özel kalıplar bunlar. Zaten hepsine internet sitemizden evimde hobi nokta com web sitemizden ulaşabilirsiniz. Daha değişik modeller de mevcut. Bunlar bardak altlıkları. Şurada da dökülmüş örnekleri mevcut. Mesela içerisine bir limon koyup kurutabilirsiniz bu şekilde. Şöyle isterseniz deniz dalgası görüntüleri oluşturabilirsiniz. Ya da bir takım çiçekler, kumlar, çok güzel kumlar da mevcut web sitemizde. Bunları da böyle döküp kullanabilirsiniz. Onun dışında şöyle takı hazırlayabilirsiniz kendinize. Bombe yapmak için de kat kat kuruma sonrası tekrar bir yerden damlatıp o bombeyi sağlayabilirsiniz. Şöyle yılbaşı için yılbaşı ağacınıza kendi istediğiniz renklerde bu tarz yıldızlar hazırlayabilirsiniz. Yapılabilecek çok fazla seçenek var. Biz e, masanın muadili bir çalışma yapmak için burada fiskos üzerinde şimdi döküm yapacağız. Evet, dediğim gibi bardaktayken tekrar fön tutacağım demiştim. Ayrı ayrı iken şöyle tutalım. Şimdi A ve B komponentini bir bardakta ikisini birleştiriyorum. Çok fazla kabarcık oluşturmamak için saat yönünde yaklaşık bir dakika karıştırıyorum. Bir dakika sonrası artık ikisi buluştuğu için etkileşime de başladılar. Bir dakika sonrasında renk hazırladığım bardaklara pay edeceğim. Ve sonra dökümüme başlayacağım.
Şeffaf bardak olduğunda burada ne kadar karıştığını da görebiliyorsunuz. A ve B'nin homojen bir şekilde karışması gerekiyor. Şeffaf bardak seçmekte fayda var. Bunu çok fazla döktükten sonra artık gözünüz ve eliniz alışıyor. Farklı bardaklarda da daha ölçümü göz kararı hazırlayarak rahatlıkla dökebiliyorsunuz. Ben şimdi fazlasıyla dikkat ederek ilk dökenlere de yardımcı olmak adına böyle iki bardakta hazırladım. Tek bardakta buluşturdum. Ben kendi başıma artık böyle bir bardakta da eşit miktarda hazırlayabilecek durumdayım. Çok fazla dökünce bu oluşuyor. İyice karıştırmak istiyorken saat yönünde de yapsam kabarcıklar oluşuyor. E, pürmüzümüz olduğu için tedirgin olmamıza gerek yok. Pürmüzle o kabarcıkları yüzeyde temizleyeceğiz. Şimdi dediğim gibi yanımıza bir arkadaşımız, eşimiz, dostumuz alalım demiştik. Ben de Göksu'yu davet ediyorum yanıma yardımcı olması adına. Diyelim ki yetmedi. Hızlıca bir daha hazırlayıp yüzey kurumadan döküme devam edebilirsiniz. Beyaz bizim döktüğümüz diğer renklerin dalga yapmasını sağlayacak bir renk. Yani beyazın üstüne gelen renkler hareler oluşturacak. Karıştırdık. Şöyle biraz yüzeyde gezdireceğim beyazı. Yakın yerlerine de siyahı gezdirdim. Fönle yürüttükten sonra eksik kalan yerlerine koyacağım. Şurada da fiskosun bacağında kullandığım pudrayı döküyorum. Şimdi fön çalıştıracağım.
Evet. Kenarlarda boşluklar kalmayacak şekilde şöyle harelerle böyle bir mermer dokusu oluşturabilecek şekilde renklerimi döktüm. Ateş tutarak hava kabarcıklarını alıyorum. Bunu almazsam mat bir görüntüde olur bu arada. Çok da dik tutmuyorum. Dik tutarsam rezini yakarım. Buhar çıkarsa bilin ki yandı orası. Çıktığı an geri çekin. Bir problem olmaz. Çok fazla tutmayın oraya. Kabarcık gittikçe daha da parlak bir yüzey oluşuyor gördüğünüz gibi. Kenarlardan akacağını söylemiştim. Kıyafetlerinize de dikkat edin demiştim. Sizin için giyindiğim kıyafetim mahvoldu. Hep gezdiriyorum ateşi. Bir yerde sabit tutmuyorum. Dik de tutmuyorum farkındaysanız, yatay. Yatay tuttukça kabarcıklar gidiyor ve orası daha parlak oluyor. Bir yerde kabarcık olup olmadığını görebileceğiniz en iyi şekil yüzeye yandan bakmak. Bakıyorum. İşlem bitince çok hafif bir toz varak çalışması da yapacağım. Fön tutuyorken hem ses yüzünden hem de hızlı hareket etmem gerektiği için çok fazla açıklama yapmadım ama gördüğünüz gibi sürekli rezine yakından fön tuttum. Gitmesini istediğim yere doğru yön verdim ve boşluk kalmayacak şekilde her yere de rezin artı yaydım. Daha sonrasında da böyle çakmakla yüzeydeki kabarcıkları alıyorum. Bu zaten bir vernik olduğu için daha sonrasında herhangi bir şekilde vernik dökmemize gerek yok. Daha derinlikli bir etki olmasını istiyorsanız, kuruma sonrası istiyorsanız şeffaf resin art tekrar dökülebilir. Daha kalın, daha derin bir efekt oluşur yüzeyde. Şimdi gezdirdim. Ara ara yine böyle kontrollerimde gezdireceğim. Sıvı vara bacaklarında varak olarak geçmiştik. Şimdi ben bununla tozunu kullanarak şöyle sivri uçlu bir çubukla, ben yakıştığı için koyuyorum. Bunu yapmak zorunda değilsiniz ama yakışıyor. Belli yerlerine şöyle S hareketleriyle bırakıyorum.
Varak tozunu kullanırken üzerine nefesiniz gelmesin. İstemediğiniz yerlere bu toz uçuşabilir. Siyahın üstünde kendini çok belli ediyor. Şuradaki siyah çok öbek olarak kaldı. Onu mesela şöyle yapalım. Sonra orası kendi yayılıyor. Evet, resin art fiskosumuzu tamamladık. Kendi halinde kurumaya bıraktık. Kuruması için tamı tamına bir gün beklememiz gerekiyor. Hiç dokunmamamız gerekiyor. Çünkü artık ağırlaşmaya başladı. Buna bu noktadan sonra herhangi bir şekilde müdahale edemem. Kendi halinde kuruyacak. Kuruma sonrası, yani bir gün sonra istediğimiz gibi dokunup çayımızı, kahvemizi, ısıya dayanıklıdır, üzerine rahat bardağımızı vesaire koyarak kullanabiliriz. Ben çok sevdim fiskosu. Galiba anneme vermeyeceğim. <laughs> Yarın kuruma bittikten sonra ben biraz daha bekleyeceğim başında. Biz videoyu kapatacağız. Sadece bantları çekebilmek adına biraz daha aksın. Bantları çekip kaldıracağım. Yarın da en son kenarlarına bir sıvı varak geçeceğim çerçevesine ve işlem tamamlanmış olacak. Her videonun sonunda olduğu gibi ne diyoruz? Atmıyoruz, yeniliyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmuyoruz. Evimde Hobi YouTube kanalına abone olup zile bastığınızda yeni gelen videolardan haberdar olabilirsiniz. Evimde Hobi ve Evimde Hobi Atölye Instagram sayfalarında takip ederseniz yenilediğimiz bütün çalışmaları bizlerle birlikte sizler de çalışabilirsiniz. Teşekkür ederiz izlediğiniz için. Başka bir videoda görüşmek üzere.